Kamp rehberinden herkese tekrar merhaba. Ben Neşe.
Ben Mert.
Geçen hafta aracımızın panellerini kapladık. Bu hafta aracın içerisinin halı kaplamasını yaptık. Biz neden tercih ettik halı kaplamayı? Aracımız küçük olduğu için eğer ki ahşap kaplama yapsaydık çok fazla ağırlık olacaktı ve bize dezavantajları olacağını düşündük. O yüzden halı kaplamayı tercih ettik.
Biliyorsunuz bu küçük bir araba ve her tarafını bunun ahşapla kapladığınız zaman e, pek olmuyor.
Çok boğucu oluyor.
Yani sauna gibi oluyor içerisi. E, biz de o görüntüyü çok fazla sevmiyoruz ve yurt dışında çok fazla yani bu tip küçük arabaların hep halıyla kaplandığını gördük. E, uygulaması kolay, ucuz, ağırlık yapmıyor. Dolayısıyla bizim için ilk tercih oldu. Neşeciğim kolum koptu, ver. Evet, bu haftaki videoda içeriye nasıl halı kaplamanız gerektiğini anlatmaya çalıştık. Eğer beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun sonunda tekrar görüşeceğiz. Evet, arabanın iç sacını kaplayarak başlayacağız işe. E, bu kaplama halısının özelliği dört yöne doğru da esneyebilmesi. E, kapladığınız yerin şeklini alıyor. Bu kullandığımız yapıştırıcı da e, Dunlop'un. Bu kontak yapıştırıcı olarak geçiyor. O yüzden e, yapıştırmak istediğiniz yüzeyin iki tarafına da sürmeniz lazım. İlk önce e, en üst tarafı e, bir yapıştıracağız. Sonra aşağı doğru yapıştıra yapıştıra halının altından devam edeceğiz. Şimdi halıyı tabii bunun altına sokacağız. O yüzden bu e, fitilleri de buradan çıkartmak lazım. Biraz bekliyoruz. Gazının çıkması için bunu beklememiz lazım bir müddet. Böyle yapış yapış olduğu zaman şey yapabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Şimdi şu an eğri, eğri oldu. Böyle bir yanlış yaparsanız bunu hızlı bir şekilde çekin. Sonra tekrardan yapıştırın.
Şimdi buraya tabii ayrıca bir panel var. O gelecek ama yine de şu içlerinin kontürlerini verirsek çok daha şık durur. Yalnız bunu da kesmeyen bir falçata kullanmaya dikkat edin. Kesmesin yani. Tamam. Şimdi buradaki bu L'lere geldik. L'lerde de bir kesik atmamız gerekecek buraya. Tam birleşim noktasından kesik atıyoruz buraya. Sonra bunu kaldırıyoruz. Bu tarafından da biraz kaldırıyoruz. Bunun içinden hoppala geçiriyoruz. Altını yapıştırıyoruz. Şimdi en çok tırstığımız noktaya geldik. Ee, tekerlek çıkıntısı. Ee, bütün bu kıvrımları vermek bu şeye, halıya birazcık zor olabilir. Şu anda e, dua etmeye başlayabilirsiniz. <laughs> Neşe, yine hiçbir fikrim yok nasıl yapacağım konusunda.
Spreyleyip yapıştıracağız.
Neşe, buna ustalık derler.
Olayın beyin gücü benim arkadaşlar.
Bence oldu. Evet, arabanın içini de kapladık. Ee, bu tarafı yaptığımız şekilde e, öbür tarafı da aynı şekilde e, kaplamasını yaptık. Kenarlardan kestikten sonra bu fitilin içine doğru tıkıştırıyoruz buradaki halımızı. Ve böyle düzgün bir görüntü oluşmuş oluyor. Bazı yerlerde tabii e, bağlantı noktaları olmuş oldu. Şu bölgede görüyor musunuz bilmiyorum. Yani bir bağlantı var ama yani neredeyse hiç gözükmüyor diyebilirim. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Koltukları aldık. E, raylı sistem öne ve geriye e, kayabiliyor. Biliyorsunuz buradan kablolar çıkıyor. E, bu kabloları bu panelin üstüne bir delik açmam lazım ki bu kabloları buradan çıkartabilelim. Öncelikle bu boruların hangi hizaya denk geldiğini işaretlemem gerekiyor. Sonrasında boruların kalınlığında delik açacağım buraya. Tabii böyle halının da canını okumadan yapmaya çalışın siz yaparken.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin canım benim. Güzel de bir şey yaptın.
Sağ ol abiciğim.
Döşerim vallahi, helal olsun. Tebrik ediyorum seni. Kiracı mısın kendi dairen mi? Nerelisin?
Abi.
Şey mi? Kurt mu? Hakiki kurt iş yapıyorsun sen? Bilgisayarcı mı? Ya yazılım mı? Adın ne? Hanımefendiyle beraber kamerayla falan ne yapıyorsun da bir şey alıyor musun? Bir izolasyon falan yap. Babadan babadan vardır bir şey değil mi? Bir metin yetenek falan. Kaç kardeşsin?
Memnun oldum amca. Sağ ol. Eyvallah. Sağ olasın. Ee, mahalleli gelip gidip ne işle meşgul olduğumu sormaya başladı. Hayatımda gördüğüm en iyi işçilik olmadığını söyleyebilirim. Evet, saçma sapan bir şey oldu ama umarım takınca biraz daha düzgün hale sokabilirim. Evet, buraya da delikleri açtım. Şimdi paneli yerleştirmeye başlayacağım. Şu açtığımız saçma sapan deliklerden bu kabloları geçirelim ilk önce. Evet, bayağı sıkı olmuş bu. Şimdi evet, bunları takıyoruz. Bayağı sıkı oluyor yani. Öyle kolay kolay çıkacak gibi değil bunlar. Ee, bunun kenarlarına fitil aldım. Bizde biliyorsunuz köpek var, Argos. Ee, o sürekli böyle ayaklarını buraya basıp dışarıyı izliyor. Ee, buralar zamanla kirlenecek, aşınacak, onun ayaklarından iz olacak. Onu istemiyorum, o yüzden böyle plastik fitil sipariş ettim ki onu rahatlıkla silebilelim diye. Evet, trimleri de taktım. Ee, şimdi sıra şuraya takılacak olan fitillerde. Ee, bugün gelmesini beklemiyordum aslında. Geldi, iyi oldu. Kargo ile söyledim. İçinde bir sac var. Normalde arabaların e, kapı kenarlarına kullanılan e, fitilden bu. Bütün etrafını e, çerçevelerin döneceğiz. Bayağı sıkı oturuyor. Hatta bir çekiç olsa daha iyi olur.
Evet, fitillerimizin montajını da bitirdik. Şimdi hep birlikte nasıl olduğuna bir bakalım. Evet, ortaya çıkan sonuç işte böyle. Ee, umarız beğenmişsinizdir. Video sizin için faydalı olmuştur. Ee, bizi Instagram'da da takip edebilirsiniz. Linki aşağıya bırakmaya çalışacağız. Ee, hafta içerisinde ge- gerçekleşen bütün gelişmeleri, yeni aldığımız malzemeleri, gelen kargoları hep oradan paylaşıyoruz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Haftaya e, port bagaj yapıyoruz. O zaman e, bizden bu kadar. Görüşmek üzere.